Japonya!
Osaka!
<laughs> Bugün bambaşka bir video ile karşınızdayız. Uzun zaman sonra yurt dışına çıktım. Bugün hayalim olan Japonya'ya geldik. Aşırı heyecanlıyım. Yani her yeri çok merak ediyorum. Çok güzel bir enerjisi var. Zaten böyle insanları bile farklı olduğunu görmek çok heyecanlandırıyor açıkçası. İlk önce Tokyo'ya indik aslında. Tokyo'dan direkt Osaka'ya geçtik. Çünkü geri dönüş uçağımız Tokyo'daydı. O yüzden ilk 3 gün Osaka'da olacağız. Daha sonrasında da Tokyo'ya geçeceğiz. Tokyo'ya da gezeceğiz. Şimdi size kaldığımız evi göstereceğim. İçerisini göstereceğim. Sonrasında da ne kadara tuttuğumuzu ve Osaka'nın tam olarak nerede olduğunu göstermek istiyorum. Hadi bakalım ev nasılmış. Şahsen ben çok beğendim, haberiniz olsun. Arkadaşlar böyle tertemiz. Zaten Osaka'nın bence her yeri tertemiz. Tertemiz bir yerde böyle yeşil bir kapı. Buraya giriyoruz. Şöyle kendimize çekiyoruz ve eve doğru ilerliyoruz. Böyle çok küçük bir yerden geçiyoruz. Bu arada daire 8. kat, yani en üst kattayız. Şimdi bence Osaka'nın, hatta Tokyo'nun en büyük evlerinden biri olabilir. Çünkü biliyorsunuz normalde 1+1 gibi küçük evler olur. Bizim tuttuğumuz ev 3+1 oda. Yani çok iyi bir fiyata bence tuttuk. Bunu sürekli belirtiyorum ama gerçekten çok iyi. Lan tuşa basmamışız. <laughs> Ve tabii ki de en güzel odayı ben aldım. <laughs> Kimse kusura bakmasın yani, en güzel odada tabii ki de ben oturacağım. Çünkü bu evi ben buldum. Şimdi evin girişine geldik. Böyle ufak bir girişi var. Ev böyle dışarıya doğru açılıyor.
Arigatou gozaimasu.
<laughs> Burada Mustafa var. Zaten ikizimi tanımayanınız yok. Arkada Emir var. Şimdi yavaştan başlıyoruz. Burada böyle ayakkabıları çıkarttığımız ufak bir alan var.
Ya bizim odadan başlayalım ama bize en küçük odayı verdiniz yani.
<laughs> Lambayı aç.
Bizim oda böyle.
Böyle küçük bir oda. Emir'le ikisini aynı yatağa baş koyacak şekilde.
Ama bak bizim boyumuz çok uzun. Bizim boyumuz çok uzun. Çok boylara göre gayet iyi yani.
<laughs>
Bir de her odada klima var.
Şimdi size banyoyu göstereyim hazır buradayken. Banyo ve tuvalet ayrı arkadaşlar. Burada şöyle bir banyo alanımız var. Bu arada tavan çok kısa. Yani ben zıplayamam. <laughs> Gerçi evde niye zıplayacaksınız? O da başka bir konu. Burada da banyo kısmı var. İçinde sadece küvet var. Ama sadece hani çömelebilirsiniz. Yani buraya sığmanız çok zor.
Bir de şuraya oturalım.
Size diğer odaları götüreceğim.
Küçük.
Çok gürültü yapıyorlar ama neyse. Susun lan. <laughs> Burada diğer oda var. Bu odayı kızlara verdik. Tam orta oda olduğu için güvenlikli <laughs> olsun diye. Bu odada kızlar kalıyor. Hatta buranın da size manzarasını göstereyim. Biz şu an 8. kat, en üst kattayız. Böyle bir manzarası var. Aynen. Şimdi gidiyoruz diğer odaları gezmeye. Burada küçücük bir tuvaletimiz var. Ama tabii ki de elektronik. <laughs> Aslında basit ama bir tık küçük. Bir de ısıtmalı klozete açıkçası ben alışamadım. <laughs> Oturuyorsun ve bir anda bu sıcak vuruyor.
Bir şey var.
Ben galiba soğuk o buz gibi taşa popomun değmesini <laughs> almış.
Kilit yok. Gerçi var ama bu dolu veya boş olduğunu gösteriyormuş.
Hayır, o havalandırma.
Nasıl havalandı?
Bak şimdi açıyorsun. Bak havalandırmadan ses geliyor.
Sinem beni kandırdı.
Evet.
Kırmızı ve yeşil yanıyor arkadaşlar, iyi misiniz?
Kızım havalandırma o. Kırmızı kapalı yani, yeşil açık.
Biz evi çok beğendik. Merhaba. Merhaba.
Böyle mutfak kısmı var. Şöyle benim odamdayız. Şu an böyle de bir manzaramız var arkadaşlar. Bir yandan kamerayı da keşfediyorum. O yüzden zorlanıyorum birazcık göstermekte. Böyle bir sokak manzarası var. Bence çok güzel. Biliyorsunuz normalde Japonya'da çöp temizleme ve çöp ayrıştırma yapmak zorundasınız. Hatta her çöp stili için ayrı bir renk çöp poşeti var. Ama Osaka'da bu zorunlu değilmiş. Yani ben bunu öncesinde Airbnb'de evi tuttuğumuz kişiye sordum. Kendisi dedi ki Osaka'da böyle bir zorunluluk yok. İstediğiniz çöpü atabilirsiniz dedi. Biz yine iki tane çöp kovası vardı. Birine plastik, birine de kağıt falan atıkları ama o bir tık daha karışık olacak şekilde ayarladık. Arkadaşlar şimdi size asıl merak ettiğiniz ve bence Türkiye'de tatilin pahalı olduğunu tekrar kanıtlayabileceğimiz bir fiyat söyleyeceğim. Biz bu eve toplamda 3 gece için 8200 lira ödedik ve toplam 5 kişi için bu fiyatı ödüyoruz. Kişi başına düşen meblağ kaçtı? Geceliği kişi başına düşen şey de 540 lira. Aşırı uygun bir şey. Yani siz şu an çıkın Türkiye'de herhangi bir yere gidin, bu fiyata asla bence bir yerde kalamazsınız. Yani bu kalitede, bu temizlikte bir yerde kalmanız çok zor.
Ha bu arada ekstra olarak kişi sayısı 9'a kadar çıkabiliyor burada.
Evet, bu da doğru. Şimdi mesela ben bir odada tek başıma kalıyorum ama o yatak aslında iki kişilik. Buna ek olarak da odalarda bulunan çekyatlar da aynı zamanda yatağa dönüştürülüyor ve bu ev aslında 9 kişi konaklayabilecek şekilde ayarlanmış. Arkadaşlar şu an Osaka'nın içerisinde geziyoruz. Benim yıllarca hayal ettiğim yerdeyiz artık. O kadar mutluyum ki gerçekten anlatamam. Tabii hayal ettiğim yer aslında Osaka değil yani. Japonya'nın tamamını ben küçüklüğümden beri isterim. Hatta bizim Sinem'le şöyle bir hikayemiz var. Biz lisedeyken yan yana otururduk ve Sinem tabii alışveriş yapmayı bırakırsa bu hikayeyi sözde beraber anlatacağım. <laughs> Gel birazcık ben de eğileyim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz liseden beri arkadaşız. Bunu bilmeyen var mı?
Artık öğrendiler.
<laughs> Şimdi şöyle, biz hep hayalini kuruyorduk gerçekten. Bir Kore mi yapsak, bir Japonya mı yapsak diye ve geçen haftalarda bir gün Kadir dedi ki Japonya'ya gidiyoruz.
<laughs>
Dedim ki nasıl gidiyoruz, ne oluyor falan. Ve bir anda kendimizi Osaka'da bulduk <laughs> arkadaşlar.
Şu an çok kalabalık, o yüzden böyle çok daha yakınlaşamıyorum. Ama şu an Osaka'nın tam merkezindeyiz. En çok bilinen yerdeyiz. Hep beraber Osaka'yı, Japonya'yı keşfetmeye başlıyoruz. Tabii bu videoda bir sürü şey göreceksiniz. Aslında bu videoda değil, bugünden itibaren göreceğiniz birçok videoda Japonya olacak artık. Gerçekten benim yıllardır hayalini kurduğum bir yerdeyiz. O yüzden şu an çok da heyecanlıyım. Siz daha iyi içerikler görün diye bu arada kamera aldım kendime. <laughs> Yoksa yani Türkiye'de pahalı olduğu için falan değil. Yani aklınıza öyle şey kalmasın. <laughs> Hep beraber Osaka'da neler varmış keşfedelim. Çok meraklıyım. Görüşürüz.
Arkamda Japonya'nın böyle en bilindik, daha doğrusu Osaka'nın en bilindik yerlerinden birine giriyorum. Burası 12 katlı bir alışveriş merkezi sanırım. İçinde birçok kozmetik, birçok işte elektronik. Artık ne olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum aslında. <laughs> Hep beraber şimdi buraya girelim, bakalım burada neler varmış.
Sevgili Kadir'in takipçileri. Kadir buraya çok yanlış yerlere giriyormuşuz gibi.
Makyaj eşyası var.
Daha demin gördüğümüz şeyler var ya, benim bile psikolojimi bozdu.
Evet. Ben hiç öyle şeyler görmedim hayatımda.
Tuğba anlamadı ne oldu. <laughs> Ben diyorum ki bak bu.
<laughs>
Kız şok oldu. Ne yapacağını şaşırdı.
Arkadaşlar bu arada gördükleri şey de hani öyle vahim bir şey değil. <laughs> Yani söyleyemiyoruz YouTube engel koymasın diye ama kadınlar için özel perde yapmışlar ve orada kadınların kullanabileceği bazı şeyler vardı işte.
YouTube diyor mu?
Bakalım daha başka neler var. Burası bildiğiniz bir milyoncu gibi ama sanki hiç görmediğim şeyler var yani, çok garip. Her şey var yani. Bayağı da bir kalabalık. Bir de Japonya aşırı sıcak bu arada, yani hani sokakta yürüyemiyorsunuz, hani o kadar sıcak. Antalya sıcağıyla yarışır diyebilirim. <laughs> O yüzden böyle bir yerler gördüğümüzde olabildiğince içine girmeye çalışıyoruz. Çünkü buraların her biri çok güzel klimalı oluyor. Şu an birazcık aslında serinliyor da oluyorum. Burada hem kozmetik ürün var hem başka şeyler var. Aa, yürüyen merdiven buldum. <laughs> Arkadaşlar biz duramadık. Sinem Pandora'ya geldi ve kendine bir şeyler alıyor.
Evet, gerçekten çok güzel bir indirim var.
Bu arada bizi zengin zannettiler. Aslında bizim oranın yarı fiyatına geliyor. O yüzden <laughs> Sinem'le şu an 3 çalışan falan ilgileniyor.
Arkadaşlar charm seçemiyorum. Şu aslında çok tatlı gibi gözüküyor ya da şu. Aa, seçemiyorum. Çok fazla seçenek var. Bana bu kadar seçenek vermemeleri gerekiyor.
<laughs> Bu arada ortalama bir charm 4000 yen civarı bir şey ve burada aldığınız her şeyin fiyatını 5'e bölüyorsunuz. Yani o da ortalama sanırım böyle 859 civarı bir şey yapıyor olması lazım ama emin değilim. Bizim orada 2000 veya 1800 liralık charmlar şu an burada 900 civarına geliyor. Ben de aslında kendime böyle Marvel'lı falan bir Pandora alsam mı diye düşündüm. Aslında fiyatı 1400 liraya falan geliyor ama Pandora böyle çok da benlik değil gibi geliyor. O yüzden Pandora almayacağım. Belki daha sonra alabilirim ama belli de olmaz şimdi. Bakalım Sinem nasıl bir charm ve Pandora almış.
Şu kalp. Ben de çok...
Sinem'in charmlarını aldık.
<laughs> Görünüyor mu?
Şöyle de görebilirsiniz. 2 charm ve bir bileklik aldı. Bence çok güzel bu arada.
Evet.
Sizce biz buna ne kadar verdik?
Bayağı şey. Ne kadar vermişizdir?
Bir.
Yorumlarda buluşsak mı?
Hadi bir yazın, şu an bekliyoruz bak.
Evet.
Hadi yazın.
Bekliyoruz. Yazdınız mı?
<laughs>
10 saniye bekliyorum.
300 lira.
3300.
3300 liraya bu gördüğünüz Pandora'yı aldık. Bu arada özel koleksiyondan alınmış bir...
Pandora bir. Tabii ki de arkadaşlar, please.
<laughs>
Bize sadece saat farkı var dediler. Yıl farkı söylemediler ki.
Ama bir yıl 6 saat fark var.
Evet.
<laughs> Bir yıl önden gidiyorlar.
2025. Bir yıl 6 saat gerçekten ya.
İngilizce şaka mı?
Bu arada Japonlarla İngilizce seviyemiz aynı. Türkler değil, Türkler İngilizce biliyor. Bizim İngilizce seviyemiz Japonlarla birebir aynı, merak
<laughs>
Ve ırkçılık da yok bence.
etmeyin.
Çok iyi davranıyorlar.
Kesinlikle. Hele bizim gibi atırsız <laughs> öyle bir yardım ediyorlar ki şok olursunuz.
Arkadaşlar şimdi hazır Japonya'nın içerisinde gezerken ben size Japonya'ya nasıl geldiğimizden bahsetmek istiyorum aslında. Biz aktarmalı uçarak geldik. Toplamda 16 saat sürdü gelmemiz aktarma süresiyle beraber. İlk önce 9 saat uçtuk İstanbul Havalimanı'ndan Çin'e kadar. Çin'den sonrasında da Tokyo'ya direkt uçtuk. Amca bir şeyler söylüyor ama Japonca söylüyor. Sizce yani Japonca biliyor gibi bir <laughs> hali mi var? Biz Tokyo'ya gelir gelmez sonrasında hiç durmadan hemen bir Shinkansen'e bindik ve Osaka'ya geçtik. Çok hızlı geliyorsunuz bu arada. 2,5 saat kadar falan sürüyor. Şimdi de Osaka'yı geziyoruz hep beraber. Ya mağazaları geziyorum. Bir yandan Osaka'nın o ünlü yerlerine gidiyorum. Henüz tapınaklara gidemedik ama bizim kaldığımız yer çok merkezi bir yer ve etrafında 2-3 tane tapınak var. Onları da gezeceğiz. Dur bir dakika.
Bir şey eklemek istiyor muyum? Ben yokum ki bu arada. Videolarda hep böyle çıkacağım büyük ihtimalle.
Biraz şöyle geçelim de.
Arkadaşlar çok zor. Kadir'le video çekmek çok zor bir şey. Ve yamuk duruyoruz, fark ettin mi? Ben tutayım mı peki?
Tut hadi. <laughs> Kamerayla bizim imtihanımız.
Arkadaşlar ben teşekkür ederim. Videolarda çıkmak istemiyorum. Benim için
<laughs> Arkadaşlar biz şu an bayağı keşfetmeye çalışıyoruz. Burada bir Kuropon yazıyor. Yani bir oyun varmış. Oyun her 5 tane de bir ticket sanırım. Burada bu arada nasıl sipariş vereceğimiz yazıyor. Durun hemen translate yapalım. Çeviri uygulamasını kullanıyorum ben. Oradan böyle resmini çekiyorum. Japoncadan çevir diyorum. 3 diyor, sipariş ekranından istediğiniz siparişi verebilirsiniz diyor.
çok acı da değil.
Okey, yani sipariş vereceksiniz şu an.
Bu arada şunu, cheesecake isterim ben de.
Tatlı değil şu an. Tatlıyı başka yerde yeriz arkadaşlar. Şu an sadece Mustafa telefondan deniyor.
Hayır, burada da yiyelim, ne olacak?
Sinem de <laughs> uygulamadan deniyor. Asla bulamıyoruz ne yapacağımızı.
Biz sadece yiyecek kısımdayız Tuğba'yla.
İki tane somon siparişi verdim.
Ben
Halletsinler sipariş.
Abi siz kafanıza göre verin. Zaten hepsini
Aynen.
hani sushi yemeye gelmiştik sadece.
deneyeceğiz.
Bunlar ahtapot falan diyor.
Ya zaten ucuz.
Ben
Ahtapot
Hepsinden verin.
yiyemem.
istiyorum ben.
Yiyemem.
Biz bu arada asla anlamıyoruz. Biz şimdi siparişi bir şekilde verelim. Sonrasında ben nasıl yaptığımızı size anlatacağım. Arkadaşlar biz sanırım keşfettik. <laughs> Yukarı kısmı bizim sipariş verdiklerimiz geliyor. Aşağı kısımda da beğendiğimizi alıyoruz. Şimdi deneyeceğiz hep beraber. Hadi ben şundan başlıyoruz.
Ve ters tutuyorum.
Şaka yapıyorum.
Abi çok güzel.
Çatal kaşık da var isteyenlere.
Aşırı hafif. Türkiye'de sushi yemiyoruz. Şundan bir tane daha al.
Arkadaşlar İstanbul'da yediğiniz birçok sushi gerçekten bence çok ağır. Çünkü bunlar aşırı hafifler. Böyle yedikçe insanın yiyesi geliyor. Fiyatları zaten çok ucuz. Yani bunu konuşmaya bile gerek yok. Şu an bir tabak sushi'yi 20... Kaç paraya yiyoruz ya? Bir tabak şu an 25 lira.
Yani şu an 130 yen falan olsa. Aha geldi.
Yukarıda da geldi. Bakın şu an iki tane sipariş geldi. <laughs> Yani 25 lira falan bir tabak sushi yiyoruz.
Tabakları üst üste koysana.
Biz şu an bayağı dolduracağız 5 kişi. Ne yersek yani.
Tabakları üst üste koyun.
Hep beraber yemeye devam ediyoruz.
Bu renkleri...
Tuğba şu an yanıyor. Tuğba koş, belki soğursun, koş.
Söyleyeceğim. Ağzına sıcak şey verdi ve böyle. Aşkım sıcak mı?
Dur ben soğusun öyle yiyeceğim.
Yo yo şimdi.
Ben sıcak yemek istemiyorum, salak değilim.
Ben kendim alabilirim.
Abi
Tuğba arkada hala perişan geziyor.
Yandın mı?
Oğlum.
Opsiyonel.
<laughs> Ya bir saniye bir dur.
Ama Kadir yemin ederim. Yutacaksın yutamıyorsun yani.
Miyim?
Peçetenin anlamı ne Türkçesi?
<laughs>
Pepper de versin sana. Ya o kadar yediler, ben de artık şuradan.
Sıcak dedikleri kısmı şu bu arada.
Sıcak değil mi ya? Çok sıcak. Çok yakıyor mu dilini falan? Oğlum niye yiyorsunuz o zaman ya?
Hayır bak bu şekilde.
Güzel kanka. Şu an böyle saçma bir şekilde parçalıyorum çünkü yiyemiyoruz arkadaşlar. Aşırı sıcak. Yiyoruz.
Umarım bizde şey demezsiniz. Çöp köylemiz tutulur.
Ama çok güzelmiş. Yani bir şeye benziyor aslında ama o ketçap tadı gelmese bence güzel değil.
Biliyorsunuz Kadir Bey.
Anime karakterini alacağım.
Bizim orada 50
Sabahtan beri bir Mario için yapmadığınız şey kalmadı.
maksat eğlence ya.
Bakın arkadaşlar gerçekten çocuklar gibi. Bu arada gazlayıcı kişi Emir. Sürekli arkadan bir yüz yen daha, bir yüz yen daha. <laughs>
Ya zaten amaç oyun oynamak.
Ya nasıl oyun oynamak? Kaybettiğiniz paranın haddi hesabı var mı?
Kanka 1000 yen 200 lira.
Peki Mustafa'nın senden önce harcadıkları ne olacak Kadir?
O beni hiç alakadar etmez.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten kazıklanıyorlar. Kazıklandıklarının da farkındalar.
Oyuncak alırdık biz o paraya.
Gerçekten var ya biz bu paraya şu anda bir 40 tane daha sushi yemiş miydik? <laughs> Yemiştik yemin ederim.
Onu oynatacağım.
Bakın.
Onu oynatacağım.
Ya, arkadaşlar gerçekten şu an tutmaya çalışıyoruz. 3 tane çocuğu ve tutamıyoruz maalesef. Yani olmuyor.
Arkadaşlar en ünlü yerlerinden birine, yani en çok bilinen yerlerinden birine geldik. Dondurmalı işte melon bread yiyeceğiz. Hi, one green tea ice cream one please. Yeah.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şöyle bir ekmek. Şimdi deniyoruz. Tadı nasıl çok merak ediyorum. Bu arada ekmeği çok sıcak. Ekmek sıcak, dondurma soğuk, böyle çok güzel bir şey geliyor. Bu arada belki maçalısı o kadar iyi olmayabilir. Bir çilekliye bakayım. Çilekli daha güzel.
Ver bakayım.
Japonlar da ben video çekiyorum diye bana bakıyorlar. Meyveliler daha güzel ya. Matcha daha böyle mat bir tadı var. Ama ekmeğinin kıvamı falan çok hoş gerçekten yani.
Ama her şey de aynı. Meyveli olan şeyler güzel de.
Evet, meyveli her şey çok güzel burada. Çünkü gerçekten organik meyveyle yapıyorlar bence. Ben de sanki çok biliyorum ya, Japonya'nın pazarlamasını yapıyorum. Biz şimdi bunları yiyelim.
Bunu her gün yer.
Bir şeyler tatmaya devam edeceğiz.
Sosu nasıl?
Barbekü sosu çok güzel bu arada. Tam bizim kızartma olduğu için zaten bizim her şeye uygun.
Güzel güzel.
Karidesi biraz sert ama.
Güzel ama
Ben çok beğendim ya.
balık gibi değil, düz ya.
Ne olmuş?
Kapandı diyor, hadi. Arkadaşlar şimdi bunu size deneyeceğim. Sanki günlerdir bu kahveyi içmiyormuşum gibi.
Neyse boş ver Kadir. Şov dünyası yalan dünya.
Ben yalan atmıyorum ama. Aa, bu çok güzelmiş.
Hadi ya.
Bayağı Americano'nun diğer kahvelerden daha farklı bu. Ben bunu içmemiştim orada. Bunun bir değişik. Yemin ederim bunu ilk defa içiyorum ben. Bunun sütlüsünü içmiştim ilk geldiğimiz gün.
Yemin ederim ki ben dün bunu çöpüne attım, hatırlıyorum.
Yalan söylüyor ya.
<laughs>
Yalan söylemeyin ya.
Hadi koy bunu da.
Silersem şerefsiz.
Arkadaşlar ama ben izlerim bu videoyu. O yorumlara da gelirim. Eğer ki Kadir bunu koymadıysa, tamam mı?
<laughs>
Gerçekleri öğrenecek. Şimdi ben deneyeceğim.
Hadi sen dene. Hadi ben madem çok denemişim sen dene. Bakalım farklı mı Ice Americano'da.
Ben gerçekten denemedim bu arada. Ben yalancı değilim.
Hadi dene.
Şov dünyasında sevmem. Deneyelim bakalım.
Bayağı Americano işte. Ama bir tık yumuşak bu değil mi?
Zaten Americano diye aldık. Aynen bir tık ama.
Hatta kıvamı böyle hafif sanki kremamsı gibi. Hafiften bir yoğunluğu var yani orada.
Evet böyle normal Starbucks'ta falan içtiğiniz o Americano gibi sıvı sıvı değil çok.
Evet, evet.
Hafif bir şeyi var, yoğunluğu var.
Hafif kıvamlı. Arkadaşlar şimdi Namba'ya doğru ilerliyoruz. Bir pazar içerisinden geçeceğiz ve o pazarda böyle sokak yemeklerinden bir kahvaltı yapalım istiyorum.
Ben
Sonrasında zaten Namba'dayız. Çok geç kalktık çünkü dün bayağı böyle 3.30 muydu neydi yattığımızda.
4'tü 4. Ve bu arada biz eve gelmeden önce şey diye konuşuyoruz.
Birazcık uyuyamadık.
Sabah herkes 8'de kalkacak.
Aynen öyle.
Ondan sonra tüm tapınaklar gezilecek falan. Emir bizi bir kaldırdı böyle. Arkadaşlar kalkar mısınız?
<laughs>
Saat 11. Bir de Emir güya gece saat 10'da kurdu alarmını. Ama helal olsun ha. 11'de uyanmak da bir şeref yani.
Bilerek uyandım ki biraz daha uyuyayım diye.
<laughs>
Yarım saat.
Ama dün o kadar çok yürüdük ki tüm vücudum hala ağrıyor ve ben normalde de yürüyebilen
Hadi ya yürüyebilirim.
Bak ya.
<laughs> sanki şey gibi Japonya'ya geldim ve <laughs> bir anda iyileştim gibi oldu.
<laughs>
Normalde de çok yürüyen bir insanım ama burada aşırı yorulduk dün. Öyle neyse şimdi Namba'ya doğru gidiyoruz.
Evet.
İlk önce pazarda yemek yiyeceğiz. Pazardan sonra Namba'dayız. Pazarda bakalım neler yiyeceğiz, neler tadacağız. Hep beraber görelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir ahtapot krep yiyoruz şu an. Böyle presletip kıtır kıtır yiyorsunuz. Şimdi şurada birazcık kuruyacak.
Yes, yes.
Little.
Little.
Biraz sürsün ya.
Almıyor. Yesin. Biz de her bulduğumuzu yiyoruz ya. Midemizi inle.
Mustafa ah.
Niye verdin? Sıcak mı?
Kafası kadar. <laughs> Herkes bunu yiyor zaten şu an.
Çok sıcak değil mi? Çok bir makarnası yok ki. Tuzlu cips pirinç ya.
Leş gibi yani. Kahvaltı olur böyle şey gibi biraz. Böyle vegan kraker gibi bir şey aslında. Ama ahtapot var içinde.
Bu salak her şeyi beğeniyor ya. Sağdan da.
Ulan Tuba sen olmasan ben buradan anayı yerim.
Buradan buradan.
Bakın ahtapot görünüyor.
Kuru ahtapot gibi bir şey ya. Güzeldi bu ya.
Bence de ya, bir makarası yok.
Ve 1000 yen verdiniz. Yine saçma sapan her şeye 1000 yen veriyorsunuz.
Beğenmedim ki.
Oğlum 200 lira verdik buna.
<laughs>
Yedikten sonra aklına geliyor arkadaş.
Sakız gibi çiğneyemiyorum.
Ben daha yemem bunu ya.
Ben yani çok şey değil.
Okey, artık tapınaktayız abi. Şu an tapınaktayız. 1, 2, 3. Arkadaşlar Japonya'nın birçok tapınağında küçük fallar oluyor ve bunlara böyle 500 yen ile 1000 yen arası buradaki fallar. Onlardan bir tanesini alıyorsunuz ve aldığınız fal içerisinde kötü bir şey çıkarsa tapınakların girişlerinde bulunan demirliklere bunları asıyorsunuz. Çünkü kötülüğün bu tapınakta kalmasını ve sizin o kötülükten kurtulmanızı amaçlıyorlar. Bilginiz olsun. Eğer gelirseniz bence denemenizi tavsiye ederim. Çünkü yanında da ufak hediye kazanmış oluyorsunuz.
Bazı tapınaklarda mesela sadece kadınlara özel yerler var. Orası böyle kadınların tanrısı, işte kötülük tanrısı falan diye geçiyor. Bir de 2024 aslında kötülük yılıymış. Kadınlar ve erkekler diye. İşte erkeklerde 18, 19, 43 yaşındaysan çok kötü felaketler seni bulacakmış.
Ya ben bunu görmedim.
Aynen. Ve kadınlarda 18, 19, 20 ve 33 yaşındaysanız tüm kötülükler sizi buluyormuş bu yıl. Özellikle 33 kadınlarda, 43 erkeklerde.
Şey değil mi o zaman?
Sıkıntılıymış.
Japonya'ya 33 yaşından sonra gel. <laughs> Ya tabii ki de bunlar bir tık da batıl inançlar yani. Bunları da söylemiş olalım. Hani kötülüğü çekmek için kötülüğe inanmanız da gerekir diye düşünüyorum ben.
Tabii ki.
O yüzden olabildiğince pozitif düşüncelerde olursanız böyle şeyleri zaten yaşamazsınız.
Kesinlikle.
Ama sırf böyle hem ufak bir hediyemiz olsun hem de gerçekten böyle bir şey deneyimlemek için biz bir tane fal alacağız. Bakalım bize ne çıkacak, hep beraber izleyelim.
Hadi bakalım şansımıza ne çıkarsa.
Arkadaşlar kötülüklerden, batıl inançlardan bahsettik ama bizim de başımıza ufak bir kötülük geldi maalesef. Videonun geri kalan kısımları silinmiş. Gerçi sonuna çok yaklaşmıştık. Yani burada tapınaktan biraz daha görseller görecektiniz. Sonrasında da size falı okuyor olacaktım ama maalesef o videolar da silinmiş. O yüzden videonun bitişini bu şekilde evden yapmak zorunda kaldım.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli bunlar. Sonuna kadar izlemeniz de mükemmel bir şey benim için bu arada. Bundan sonra birkaç video daha gelecek. Japonya ile ilgili Tokyo Vlog gelecek. Beklemede kalın. Bildirimleri açın. Hatta beni bence Instagram'dan takip edin. Onu da şuraya yazıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.